Bismillah. Başlayalım. Bunların hepsi full müydü?
Kaç lira oldu Metin Ustam bu şekilde?
Abi şu an e, yılbaşına kadar fiyatlarımız hala aynı olacak. elli T L.
Tüm ekmek elli T L.
Bildiğimiz bakkal somunu, tüm ekmek, büyük ekmek. Yani küçük somunlardan da kullanmıyoruz biz. Bu şekilde elli T L, yarım yirmi beş T L. Tuzumuzu da atalım. Çok şükür iki yılı geride bıraktık. Müşterilerimiz çok memnun.
Bilmeyenler için sevgili ustam bu nedir? Neyden yapılıyor bu?
Bu kuzu akciğerinden yapılır. Bazı müşteriler kuzu karaciğerinden niye olmuyor diyorlar. Ondan olmaz. Olduğu sürece e, kokusu ve aroması ağır olur. O yüzden tercihen bu akciğerden yapmak gerekiyor.
Akciğerden mi yapmak gerekiyor bunu? Kuyruk yağı var mı?
Kesinlikle yok. Ee, içinde sadece kuzu akciğeri ve kuzu iç yağı var.
Baharat koyuyor musun? Neler koyuyorsun başka?
Kimyon, isteğe göre pul biberi yaparken mi?
Hayır, yaparken, pişirirken.
Karahisarlı biber salçası, e, kimyon, az oranda karabiber, tuz, salça.
Odun ateşinde mi kaynatıyorsun bunu?
Kesinlikle. Zaten lezzetimiz asıl oradan geliyor. Odun ateşinde pişiriyoruz.
Hmm. Bir anlatabilir misin? Nasıl oluyor? Birkaç defa mı kaynatıyorsun? Suyunu alıyor musun? O pis suyunu.
Şöyle yapıyoruz. E, ciğeri direkt mezbaneden taze taze alıyoruz.
Hı hı.
E, tazelik çok önemli. Yani biz ona çok dikkat ediyoruz. Çünkü ciğer beklemeye gelmez.
Ciğeri alır almaz çektiriyoruz. Çektikten sonra e, bizim büyük kazan var.
Hı hı. Bir aç ustam şunu, hem anlat şunu hem içini görelim.
Bahçemizde, kendi evimizin bahçemizde.
Tencereyi de bir aç.
Şöyle göstereyim.
Görelim bir de. Bir karıştır ustam şöyle.
Bu arada çok yağlı değil. Sadece kendi öz suyu var içinde.
Ayçiçek yağı var. Bu ayçiçek yağı.
Aynen. Ayçiçek yağlı. Kendi öz suyu bu.
Evet.
Müşterilerimiz hani biraz e, sulu sevdikleri için ucunda yağ banıyoruz ya.
Hmm.
O yüzden biraz bu şekilde yapıyoruz.
Kaç saat kaynıyor?
Toplamda üç saatte odun ateşinde pişiriyoruz. Çok pardon. Şu telefonu verir misin içeri? Toplamda üç saatte odun ateşinde pişiriyoruz. Pişirirken tabii üst köpüğünü alıyoruz. O kaynadığı zaman üst köpüğünü alıyoruz bunun.
Evet.
O şekilde yapıyoruz abi.
Sonra kaynama işi bittikten sonra kavuruyorsun herhalde bunu.
Aynen. Kendi iç yağında zaten kavruluyor. İç yağını sonradan ekliyoruz.
Hmm.
Kendi iç yağında kavuruyoruz. Diğer malzemelerini sonradan ekleme yapıyoruz. Yani asıl lezzeti ondan geliyor. Odun ateşinde pişiyor.
Şimdi bu Adana'ya özgü bir yemek mi ustam bu?
Bunun en az kırk yıllık mazisi var.
Hmm.
Şimdi Mersinli arkadaşlar biraz bozuk atıyor, kızıyor. Tantuni işte Mersin'indir. İsminin tantuni olmasından kaynaklı arkadaşlar biraz şey yapıyor. O et tantuni, bu Adana ciğer tantuni. Yani e, kırk yıldır bu Adana'da yeniyor.
Bir de Anteplerin ciğer kavurması var.
Onlar kavurma diyor. Biraz bizimkine göre biraz daha e, diri kesiyorlar. Biz kıyma makinesinden çektiriyoruz. Onlar daha iri e, yapıyorlar.
İçerisinde bir de dalak, böbrek, yürek bazı şeyler de var.
Aynen onlar sakatat grubunun tamamını karıştırıyor içine.
He. Kapya biber koyuyorlar, soğan koyuyorlar.
Aynen. Tamamını karıştırıyor. Bizim elbette var.
Sende var mı? Soğan var mı bunda? Sarımsak, soğan bir şey var mı?
Yok, sarımsak yok. Sadece soğan var.
He.
Soğan rendesi var. Ama dediğim gibi sadece kuzu akciğeri ve kuzu iç yağı var içinde.
Bunu evinin bahçesinde mi kaynatıyorsun ustam?
Evet.
Nerede kaynatıyorsun?
Evimin bahçesi var. Orada kaynatıyoruz. İnşallah yakın bir zamanda çek, çekime de çağıracağız orayı.
Bir gün çağır görelim ustam, onu da görelim. Böyle üç tane tüm istedi arkadaşımız.
Aynen. Fiyatı elli T L. Hem uygun hem de doyurucu.
Hmm. Altı kişi değil mi? Altı kişi doyacak bununla.
Aynen.
Belki işlerinden bir tanesi tümü yiyebilir. <laughs>
Aynen.
Metin Ustam, bir yer tarifini alabilir miyiz? İnsanlar seni nasıl bulabilir?
Yerimiz e, çok basit. Kısaca Yeşilevler Engel Camii yanı. Sadece bu.
Tamam.
Yani zaten e, tabii tabii.
Teşekkür ederiz. Google'da var mı yerin?
Navigasyona Yeşilevler Engel Camii yazdınız mı direkt benim dükkanın önündesiniz.
Ustam, verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz.
Kolay gelsin diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ olun.